Bizim sadece Bafra'da değil, Samsun genelinde idare edenler üreticiye ve çiftçiye yan gözle bakıyor. Bazı konularda aşamadıkları problemler olduğu zaman bu problemleri memleketi, Samsun'u ilçeler hepsi, idare eden insanların hepsi o sorunları halletmek için, ortadan kaldırmak için elinden gelen yapılması gerekiyor. Samsun bir tarım ve hayvancılık şehridir. Bir sanayi şehri değil. Evet, sanayiye doğru adımlar atılıyor ama yani Samsun'un geneline baktığınız zaman iki tane ovası olan, iki tane ırmağın geçtiği bir memleketten bahsediyoruz ve sayılı bir ovalardan bahsediyoruz ama tarım ve hayvancılığa bazı ilçelerimizi burada tenzih ediyorum. Kesinlikle ben üreticilerimiz için, çiftçilerimiz için, çiftçilerimizin ve üreticilerimizin önünü açacak proje üretebilecek insanlar göremiyorum. Mesela ben Bafra ile ilgili de konuşabilirim. Mesela Bafra Kaymakamı'nı ben başarılı bulmuyorum. Çünkü Bafra Kaymakamı'nı ben takip ediyorum. Gördüğüm kadarıyla sadece kutlamalardan kutlamalara böyle gidip böyle bu tür yerlerde ben görüyorum. Yani yanlış da görmüş olabilirim ama benim gördüğüm kadarıyla çiftçiye ve üreticiye yakın bir idareci değil. Gönül ister ki bizi idare eden bu mülk amirimiz üretici ve çiftçiyle hasbihal yapıp, üreticinin ve çiftçinin sorunlarını dinleyip yetkisi dahili içerisinde çözmesi gereken sorunları ve problemleri çözebilsin. Ama kesinlikle biz öyle bir derdi olmadığını ben görüyorum. Çünkü çiftçi ve üretici yani böyle yılda bir kere bir kasket giyip de bir çeltik tarlasında tohum atmayla bu işler olmuyor. Çiftçi ve üreticiyle her gün hasbihal içerisinde olması lazım. Çünkü Bafra'mız bizim tarım ve hayvancılık şehridir. Şu anda Bafra'da ikamet eden insanların ben zannedersem %60'ı, %70'i köyle bağlantılı bir şekilde yaşıyorlar. Hem Bafra'da şehir merkezinde yaşıyorlar ama köyle bağlantıları kopmuş değil. Onun için kesinlikle biz Bafra'yı önce bir tarım ve hayvancılık şehri olarak masaya yatıracağız. Ondan sonra da biz bu üreticiye, bu çiftçiye ne yapabiliriz? Bunları konuşup bunlar üzerinden projeler üreteceğiz. Daha önceki kaymakamlar mesela ben onlarla da biz yakın bir ilişki içerisindeydik. Daha önceki kaymakamlar çiftçi ve üreticileri, üretici birlikleriyle, çiftçilerle, üreticiyle hep beraber oluşacak olan sorunları bir şekilde nasıl halledebilecek şekilde kendi yetki daireleri içerisinde önünü açma için ellerinden geleni yaptıklarını görüyorum. Ama bizim nedense bu mülk amirimiz bizim üreticilerle ve çiftçilerle pek bir hasbihalini göremiyorum.
Varsa bile ben bunu biz göremiyoruz. Belki de vardır, bilmiyoruz ama zaten olmuş olsa da zaten üretimle ilgili Bafra'daki yapılan projelerden haberimiz olurdu. Böyle bir şey, böyle bir çalışmasının da yok. Bafra'nın köyleri de hepsi de kaymakamlığa bağlı. Başka bir şehrin, başka bir ilçenin köyleri değil. Onun için Bafra Kaymakamı'nın bir an önce bu konulara el atıp üretici ve çiftçiyle beraber hareket etmesini ben temenni ederim. Ama bu konuda böyle genel bir çerçeve çizdiğimiz zaman kesinlikle üretici ve çiftçi adına kaymakamı ben başarılı görmüyorum ve başarılı bulmuyorum. Bugün Tarım ve Hayvancılık Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın göz bebeği, hükümetimiz, devletimiz tarımda ve hayvancılıkta gelişmemiz adına elinden geldiği kadar desteklemeye çalışıyor. Uygulama konusunda eksiklerimiz olabilir, yanlışlar olabilir. Bu konuşulur, bunlar tartışılır. Ama Cumhurbaşkanımızın şu ifadesi benim için çok önemlidir. Çünkü hedefinin ne olduğunu gösterir. Diyor ki gelişmiş ülkelerin hepsi tarım ve hayvancılıkta gelişmiştir. Tarım ve hayvancılıkta gelişmeyen ülkeler geri kalmıştır diye bir bizzat kendi bir ifadesi vardır. Bu ifadesi ölçüsünde, doğrultusunda biz inanıyoruz ve biliyoruz ki tarım ve hayvancılık Cumhurbaşkanımızın da göz bebeğidir. Bu tarım ve hayvancılığa, üretime gerekli desteğin verilmesi adına bütün elinden gelen yapılıyor. Ama programlar, tarım politikamız bunlar yanlıştır, doğrudur. Bu oturulup bunlar konuşulur, değerlendirilir. Bunlar farklıdır ama ve böyle tarım ve hayvancılık şehri olan Bafra'mızda mülk amillerimizin üretici ve çiftçi adına hiçbir projenin içerisinde olmaması, oluşan sorun ve problemleri çözme adına bir katkı sağlayamamaları bize şunu gösteriyor ki bizim mülk amillerimiz hiçbir zaman üretimden ve çiftçiden yana olmadıklarını gösteriyor.